Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir kahvaltılık çikolata tarifi var bugün. Hem de en sağlıklısından. Gördüğünüz gibi son derecede güzel, markette aldıklarımızdan hiçbir farkı yok. Peki nasıl mı yaptık? O zaman gelin videomuzun devamını izleyelim. Kahvaltılık çikolatam için fırınımı önceden çalıştırdım 160 derecede. Ve şöyle bir bardak fındığı fırın tepsime yayıyorum. Dilerseniz ölçüleri ikiye çıkarabilirsiniz ama ben taze taze tüketmeyi de seviyorum. Önceden ısıttığım fırına fındıklarımı göndereceğim. Bir 5-6 dakika kadar kavrulmasını sağlayacağım. Lütfen bu noktada çok dikkat edin çünkü fındıklar çok çabuk kavruluyorlar. Yanmasınlar, güzelce ısınıp iyice kavrulsunlar. İsterseniz bu aşamayı tavayla da yapabilirsiniz, tavada da yapabilirsiniz. Ama tavada eşit bir şekilde kavrulmuyor. Bazı taraflar daha fazla kavruluyor. O yüzden fırın tercih ediyorum. Şimdi 5-6 dakika daha önceden ısıtmış olduğum fırında kavuracağım ve ondan sonra kahvaltılık çikolatamı yapmaya başlayacağım. Fındıklarım güzelce bir tarafta kavrulurken 2 yemek kaşığı pudra şekerimi bir kaseye alıyorum. Ve 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağını üzerine ekliyorum. Bir iki damla kadar vanilya aroması koyuyorum. Gerçek vanilyanın kendisini koymuyorum. Çünkü çıtır çıtır sesler çıkıyor. Denedim çok fazla. O yüzden vanilya aroması koyuyorum. Ve bütün bunların hepsini karıştırıyorum. Pudra şekerini de yağın içerisinde çözülmesini sağlamaya çalışıyorum ki o da çıtır çıtır ses çıkarmasın. Yani elde etmek istediğim şey kremamsı bir yapı. Hepsini güzelce birbirine karıştırıyorum. Şöyle bir karışım oluyor. Birazcık pudra şekeri yağın içerisinde çözünene kadar karıştıracağım. Ve daha sonra bunu bir kenara alacağım. Fındıklarım çok güzel bir şekilde kavruldular. Şimdi onları ben bir mutfak robotuna aldım, bir rondoya aldım ya da bir öğütücü de olabilir. Güzelce sıcakken, hemen henüz zaten sıcak olduğu için yağları da çıktı. Üzerini kapatıyorum ve krema kıvamına gelene kadar onu güzelce rondodan geçireceğim. Arada bir açmam gerekiyor. Kenarlarda birikenleri yine alacağım. Tortu kalsın istemiyorum. Ya bu işlemi yaklaşık 5-6 dakika krema kıvamına gelene kadar devam edeceğiz. Size zaten miktarını da göstereceğim.
Evet, şöyle kenarda kalanları alalım. Fındık kavrulunca gerçekten kokusu müthiş oluyor. Yavaş yavaş zaten kendini tutmaya başladı. Ama bu bizim için yeterli değil. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Evet, <clears throat> üzerinden dumanlar çıkıyor. Yavaş yavaş da krema kıvamına gelmeye başladı. Sürekli açıp kenarlarındakini ortaya yığıyorum ve devam ediyorum hala. Şu anda bu kokuyu alabilseniz gerçekten bir daha dışarıdan kahvaltılık çikolata alıp yemezsiniz. İnanılmaz güzel kokuyor. Ve devam ediyorum. Evet, fındığım artık böyle krema kıvamına geldi. Hafif akışkanlaştı. Şimdi burada şekerini ekleyeceğim. <clears throat> Bazı tariflerde şeker yerine bal eklendiği veya hurma eklendiğini de gördüm. Ama o zaman kahvaltılık çikolata gibi olmuyor tam olarak. Yani birbirine çok şey yapıyor, tutuluyor. Katılaşıyor hemen. Böyle bir krema kıvamından çıkıyor. O yüzden ben pudra şekeri ve Hindistan cevizi yağıyla daha gerçeğine yakın bir doku elde edebildim. Şekerimi koyduktan sonra bir yemek kaşığı kadar da ham kakaom var. Evet, ham kakao burada çok önemli. Normal kakao ile de yapabilirsiniz ama ham kakao çikolatanın özünü de oluşturduğu için ham kakao kullanıyorum. Bir yemek kaşığı kadar kullanıyorum. Rengi çok açık ama biraz sonra ne kadar koyulaştırdığını ve ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Ham kakao da çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Yine marketlerde ham kakao olarak satılıyor. O yüzden normal kakao değil de bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir her yere karışmasın diye kendim kaşıkla şöyle bir karıştırayım. Zaten kıvam o kadar güzel oldu ki şu anda. Hepsini birbirine karıştıracağım. Şeker konusunda şekeri size eğer yeterli gelmediyse veya fazla geldiyse arttırıp eksiltebilirsiniz. Ama ben evimde sürekli bu şekilde yapıyorum. Gayet iyi oluyor bu ölçüler. Şimdi güzelce artık krema kıvamına gelmesini bekleyebilirim. Bütün malzemeleri birbirine karıştırdıktan sonra son olarak son bir dokunuş. Yine çikolatanın özütü olan bitter çikolata koyuyorum. Bir paket. Bu da şimdi sıcağıyla eriyecek. Ve yine hepsini robottan geçiriyorum.
Ve kahvaltılık çikolatam bitti. Gerçekten şöyle göstermek istiyorum size. Şu anda çok akışkan çünkü çok sıcak zaten hala. Biraz oda sıcaklığında kendi haline gelmesini bekleyin ama kıvamı şu şekilde oluyor. Bunu şimdi bir tabağa alacağım ve birazcık kıvam almasını bekleyeceğim. Soğumasını bekleyeceğim. O zaman sürülebilir kıvamda olacak tam olarak. Kahvaltılık çikolatam, hazırlamış olduğum kahvaltılık çikolatam şimdi oda sıcaklığına geldi. Birazcık daha kıvam aldı. Hatta bekledikçe çok da güzel kıvam alacak ama artık sürülebilir kıvamda. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Evde kendi imkanlarımızla kendi kahvaltılık çikolatalarımızı yapabiliriz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.